Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bu güzel renkli ipten bir eldiven yapacağım. Sadece bir tane yumaktan bir eldiven ve fazlası çıkıyor. Ben bu ipi bu marketlerde satılan iplerden aldım. Çok güzel rengarenk bir geçişleri var. İhtiyacımız olan sadece bir yumak ip. Tığım yine hep kullandığım 4 numaram ve makasım. Hazırsanız hadi başlayalım. İpimi tığıma bağladıktan sonra 10 tane zincir çekiyorum. Orta gevşeklikte. Bu şekilde. 10 tane zincir çektikten sonra bir tane de dönüş için çekiyoruz. Ve bu çekmiş olduğumuz 11. zincir, 10. zincirin içerisine sık iğne yapmaya başlıyoruz. Toplam 10 tane. İlmekten geçiriyorum ve 2 tanesini çıkartıyorum. Direkt bu kısmına batıyorum. Bir toplanma olsun istemiyorum çünkü. Bu çekmiş olduğum zincir sayısı benim kendi bileğime göre ayarlamış olduğum. Ola ki siz birazcık daha uzun ya da kısa olmasını istiyorsanız şu şekilde kendi bileğinizi tutarak boyunu ayarlayabilirsiniz. Benim bu 10 tane zincirden oluşan bilek kısmına gelecek olan yerin ölçüsünü de size söyleyeyim. 6 santim. Yani benim bileğimi kaplayacak olan bölgeyi yapıyoruz şu an. Bu da 6 santime denk geliyor. 10 tane zincir. Dönüş içinde artı 1 yapıyoruz. 11 tane zincirden oluşuyor. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde <clears throat> hep aynı işlemi yapacağız. Burada bir zincir çekerek dönmüştüm. Burada da bir tane zincir çekiyorum ve işimi bu şekilde çeviriyorum. Ve alttaki başağımın şu şekilde ikisine değil dışarı bakan kanadının üzerine sık iğne yapıyorum. Bakın. Şuradaki kanadının üzerine sık iğne yapıyorum.
Sıra sonuna kadar bu şekilde geldim. Bu da en son batmış olduğum. Buna da batıyorum. Şu sistem 3 boyutluymuş gibi gösteriyor. Bir tane zincir çekiyorum ve tekrar işimi çeviriyorum. Ve yine başakların ikisine birden değil, sadece şuradaki dışarı bakan kanatlarına birer tane sık iğne yapıyorum. Yani üzerine almadan sadece 2 ilmek geçirerek yapıyorum. Bu şekilde. Dönüşlerde hep birer tane zincir çekiyoruz. Yanlışlık veya arttırma yapmamak adına ya da eksik batmamak adına ara ara sayarak ilerleyin. 10 tane sık iğneden oluşuyor mu diye. Bir tane zincir çekiyorum ve tekrar dönüyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi ben bu sık iğne sırasından toplam 26 tane yapacağım. Kendi bileğime göre ölçtüm. 26 sıraya denk geliyor diye düşünüyorum. Tam doğru bilgiyi de bitirdikten sonra sizinle paylaşacağım. Santimini de söyleyeceğim. Yapacağımız işlem hep bu şekilde bilek kısmında. Dönüşlerde birer tane zincir çekiyoruz. Ve bu başaklarında dışa bakan kanatlarına birer tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi ben bu işimi üretip son halini sizinle paylaşayım. Şimdi 26 tane sıra yaptım. Söylemek istediğim tam da şuydu. Koyduğunuz zaman tam bileğinizi kapasın. Bu arada bakın dokusu ne kadar güzel oldu. Rengim de böyle mavi tonlara doğru kaymaya başladı. Şimdi 10 sık iğne ve 26 sıradan oluşan bilek örgümün boyu da 17 santime denk geliyor. Dediğim gibi bunun için önce siz öre öre, yani şu boyutlara yaklaştıkça bileğinizde girip çıkmasını da düşünerekten kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada birleştirme yapacağız. Birleştirme kısmımız da şu şekilde olacak. İlmek kaydırma şeklinde. Şu tarafa alalım.
Burada tam bittiğim yer. Şöyle biraz da yakınlaştırayım. İki parçadan oluşuyor. Yani önce bileğini yapıyoruz. Ardından da üstünü çıkıyoruz. Elimizin içinin olduğu kısmı çıkıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Bu iki ucu birbirine birleştirdim. Burada şöyle yapıyorum. Bakın en son batmış olduğuma batıyorum ve ardından karşıdaki ilk yapmış olduğum sıraya, zincir sırasına batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar batıyorum. Buradan iki başağa denk geliyor. Karşı taraftan da tek başağa ve ilmek kaydırma yapıyorum. Tüm kısmı bu şekilde birleştireceğim. Zor değil, oldukça kolay. Zaten yerleri belli. İpim biraz koyu renkli olduğu için şu kısmı belli olmuyor ama kolay bir yürütme yapıyoruz. Sık iğne yaparsanız buraya çok sert oluyor bileğinize takarken ve orası tepe halinde duruyor. O yüzden en iyisi kaydırma. İp koparmak da beni rahatsız etmez derseniz bir iğne yardımıyla da dikebilirsiniz de. Ama bu yaptığımız işlem de zaten direkt iğne işlemine denk geliyor. Sonuna kadar geldim. Kaydırdım ve bir tane zincir çektim. Şimdi şurası benim ilmek kaydırma yaptığım kısım. Şöyle göstereyim. Bunu ters çevireceğim. Ama ters çevirmeden önce ilk ipimi şuraya yediriyorum. Şöyle birkaç tane yol halinde gir çık yapacağım. Atmasın maksat. Şu şekilde. Tamam. Ardından da ucunu keseceğim. Bilek kısmını tamamlamış olduk eldivenimizin. Burada yapacağımız işlem şu. Bu birleştirme kısmımızın görünmemesi için bu şekilde ters çeviriyoruz. Bakın birleştirme kısmımızda şu yollardan bir tanesi oluyor. Bu şekilde. Şimdi üst tarafa geçeceğiz. Bunun için de yine sık iğne yapacağız. Zaten eldivenimiz tamamen sık iğneden oluşuyor.
Çok ince iple yapmayın. O zaman bitmiyor. Yap yap yap. O yüzden böyle hafif yün karışımı iple yaparsanız daha seri ve ürüyor ve bir saatte bitirebiliyorsunuz. Şimdi alt tarafta 26 tane sıramız vardı. Başlangıç olarak da 26 tane sık iğne yapacağız. Hep sıranın sonundaki yerlere batacağız. Bakın burası bittiği yer. Buraya bir tane. Bu arada bir tane zincir çekmiştim. Çekmediyseniz de çekin. Bu bir sık iğne. Ben yeri kaçırıyorum derseniz şuraya işaretleyici de takabilirsiniz. Bu sefer ben takmadım. Bu diğer sık iğne sıramızın sonu. Buraya batıyoruz. Sık iğne. Her alttaki sık iğne sırasının sonundaki yere birer tane sık iğne yapıyoruz. Bahsettiğim bu sık iğne sıramız sonu. Sık iğne sıramız sonu. Bu da sık iğne sıramızın sonu. Bu şekilde toplam 26 tane de sık iğne yapacağım. Şöyle göstereyim. Buraya gelene kadar sayarak ilerleyeceğim. Toplam 26 tane sık iğne yaptım. Sonradan da saydım. Alttaki sıraların köküne sadık kalırsanız batmaya direkt zaten doğru sonuç çıkıyor yine. Bu ilk batmış olduğum sık iğneydi. Bir zincir çekin demiştim. Buraya ilmek kaydırma yaparak sıramı kapatıyorum. Şimdi bilekte yapmış olduğum şu tepe kısımlı girdili çıkıntılı olan yeri avuç içimin olduğu yerde de yapacağım. Yani elimin şu gövde kısmında da aynısını yapacağım. Bu yüzden spiral şeklinde gitmeyeceğiz. Bir ön bir arka, bir ileri bir geri şeklinde yapacağız. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve işimi ters çeviriyorum. Ardından da başakların yine koyu renge denk geldi, kusura bakmayın. İkisine birden değil, sadece dışa bakan kanadına yapıyorum. Bu şekilde. Bilekte yaptığımızın aynısı aslında. Sayıyı kaçırmamak gerekiyor. Bu yüzden sayarak ilerlemek en iyisi. Şimdi sıra sonuna kadar bunun aynısını tekrarlayacağım. Buraya gelince de sıramı beraber kapatalım. Sıramın sonuna geldim.
Bu ilk yapmış olduğum, zincir çekip yapmış olduğum sık iğnemin tepesine ilmek kaydırma yaptım ve sıramı birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum. Yine işimi ters çeviriyorum. Geldiğim yere tekrar geri döneceğim. Tekrar başakların bu sefer iç kısma bakan, yani eldivenin iç kısmına bakan yere birer tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Toplamda parmak hizama gelecek yere kadar yapacağım. Bunda da yine kendi elinizin içine göre ölçüyü ayarlayıp yapabilirsiniz. Aşağı yukarı ben 15-16 tane sıra gideceğim. Öyle görünüyor. Ama bittikten sonra tam doğru sırayı sizinle tekrar paylaşacağım. Şimdi dümdüz öreceğiz. Ardından bu parmağımızı dışarıda bırakıp sadece 4 için kısa bir örgü yapacağız. Ama önce şu ortadaki gövde kısmını halledelim. Dediğim gibi ben yaklaşık 15-16 tane 26 sık iğne üzerinden bir sıra oluşturacağım. Hep aynı şekilde hep dışarıya bakan kanada yapıyoruz. Bu şekilde olunca sizi yanıltmasın. Tığın tığ hizasındayken dışarı bakan kanada sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi biraz işimizi üretelim. Son halini sizinle tekrar paylaşayım. Sıralarımın sonuna geldim. Söylemiş olduğum gibi 15-16 demiştim. 16 sıra yaptım. Bir de ölçeyim size. Belki eli benimle aynı boyda olan arkadaşlarımız vardır. 10 santim. Yani buradaki 16 sıra 10 santime denk geldi. Bir de şunu düşünmek lazım. Böyle açıyor. Hani yaptıkça elinize takarak yapın. Eksik olan kısımları sıranın üzerine eklersiniz. Şimdi baş parmağımız için yer açacağız bu kısımda. Şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. Biraz uzaklaştırayım. Bakın bura bilek kısmımızdı. Şimdi burada baş parmağımızın hepsi çıkmayacak zaten. Şu kadar bir kısmı dışarıda kalsın diye yer ayıracağız. Bu da büyük ihtimalle 6-7 sık iğneyi burada bırakmamız gerekecek. Sol elinizi yapıyorsanız birleştirme noktasını sol tarafında ayırın. Sakın bunu unutmayın. Sağ eli yaparken de birleştirme noktasını, yani şu birleştirdiğimiz yerin sağ tarafında boşluk bırakacaksınız. Ayarlarken öyle yapın. Şimdi bu bir ön bir arka şeklinde. Çünkü burada bir birleştirme yeri var. Bunun dışarıdan görünmesi çok hoş olmaz. O yüzden bunu avuç içimizde bırakalım. O yüzden avuç içinde bırakacağımız için de parmağımızı, baş parmağımızı getireceğimiz yere dikkat etmemiz gerekiyor. Yani şu şekilde tuttuğumuzda biri bu tarafta biri bu tarafta olması gerekiyor elimizin. Şimdi ben sol eliminkini yapacağım. Onu ayarlamasına başlıyorum.
Şimdi bu taraftan gelmiştim. Bir tane zincir çekiyorum ve işimi bu şekilde çeviriyorum. Ben 19 taneyi 4 parmağıma bırakacağım. Geri kalan 7 taneyi de baş parmağıma bırakacağım. Onun bir ayarlamasını yapalım önce. Şimdi şuradan batıyoruz yine. 1 2 3. Şöyle koyduğumuzda 3 1 2. Şuradan sık iğne bırakacağız. 1 2 3 4 5 6 7. Yani 7. buraya denk geliyor. Tam karşısına. 1 2 3 4 5 6 7. Burada karşı tarafa geçerken ikisine birden batalım. Sık iğne yapalım. 3 tane buradan aldım. 7. de buraya batıyorum. Tekrar sayacağım. 1 2 3 4 5 6 7. Çok pardon. 8'e batacağım. Çünkü 7 tane burada bırakacağım. Şuraya bir tane sık iğne yapıyorum. Ardından işimi bu şekilde çeviriyorum. İçlere batıyorduk. Karışıklık olmasın. Ve tekrardan devam ediyorum. 3, 4, 5 oldu burası. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19. Tam da ayarladığımız gibi denk geldi. Şuradaki başlangıcımıza da bir tane ilmek kaydırma yapıyoruz. Bakın göstermek istediğim şu. Biraz daha uzaklaştırayım. Parmağımızı koyduğumuzda şuradan çıkması. Göstermek istediğim tam da bu. Şu an buna yuva yaptık. Bu da sık iğne ile karşı tarafa geçtik. Yani toplamda şurada 7 tane sık iğneyi boş bıraktık. Karşı taraftaki 8.'ye sık iğne olarak atladık. Ondan sonra aynı batma tekniğiyle buradaki duvara devam ettik. Şimdi buranın üzerine çıkacağız. Buranın üzerine de yaklaşık 6-7 sıra çıktığımız zaman parmağımızın hepsini kapatmayacağız. Şu hizaya gelecek şekilde ayarlayacağız. Çok güzel bu arada.
Ben bu eldivenden geçen sene de yapmıştım. Çokça rengini yapmıştım. Ve çok beğenmişlerdi. Siz de bu şekilde yapıp hediye edebilirsiniz, satabilirsiniz ki ben ilk eldiven satışıyla başladım bu işe, ailecek girdik. Sonra çanta, hırka, atkı şeklinde ilerledik. Yani basite indirgemeyin bunu. Çok güzel satışı yapılabilecek bir ürün. Çok uygun fiyata. Maliyeti de düşük bir yumaktan bir çifti çıkartabiliyorsunuz. Bir de toplu fiyattan toplu şekilde iplerinizi alırsanız çok daha güzel iş çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve tekrar işimi çevirdim. Tekrardan aynı işlemi tekrarlıyorum. Çok tekrar dedim, kusura bakmayın. Sabah çok erken kalktım, o yüzden doğru cümleler kuramıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar ilerleyeceğim. Yaklaşık olarak 2, 4, 6, 6 sıraya yakın bir sıra çıkartacağım. Bitirdikten sonra tam ölçüyü de sizinle paylaşacağım. Ve burada da sıramızın sonuna geldim arkadaşlar. Eldivenimiz bitti. Bir tane zincir çekiyorum. Çektim zaten ama bir tane zincir çektim ve ipimi kestim. Şimdi bu ipi içerisine yedireceğim. Ve bitti arkadaşlar. Şuradaki boyutu da söyleyeyim size. 2, 4, 5 sıra gittim. 5 sıramda 4 santime denk geldi. Yani şuradaki parmağımın üst bölgesine gelecek olan. Şimdi ben bir çifte bir tane de şuradaki sağ elime yapacağım. Çifti tamamlayacağım ve son hallerini sizinle paylaşacağım. Tadam! Ve bir çift eldivenim hazır. Batik bir ip olduğu için ikisinde de renk geçişleri farklı oldu. Gövdedeki renk geçişleri ama ana renklerimiz belli. Ve çok güzel bir ip bu arada. Market ipi gibi değil yani. Tavsiye ederim sizlere de. Bazı markaların bu tonda ipleri de var. Birleştirme kısımlarımız dediğim gibi avuç içlerine bakıyor. Sırtlarımız da burada. Daha önce bahsettiğim yerlerde bu şekilde. Şimdi elime geçireceğim. Bir de elimdeki halini sizinle paylaşacağım. Şunu çıkartalım. Yani neredeyse yarım yumak ip harcadım. Çok net söyleyebilirim size bunu. Sık iğne olduğu için çok fazla ip yemedi. Bu yüzden oldukça güzel, bereketli oldu yani. Şunun rengine bakın, ne harika. Bakın.
İşte. Sonra şöyle düzelteceğiz. Sağını solunu ve eldivenlerimiz hazır. Çok güzel oldu. Dilerim siz de yaparsınız. Bir yumağa ihtiyacımız var. Bakın kalan yumak da bu. Bunu ben daha önce biraz harcamıştım bazı şeylere. Birkaç şeye ihtiyacım olmuştu. Yani yarım yumaktan bir çift eldiven çıkardım. Ölçüleri sizinle paylaştım. Kendi el ölçünüze uygun şekilde sıraları ayarlayabilirsiniz. Biraz daha bol olsun istiyorum derseniz de şuradaki sık iğne sayısını ayarlayabilirsiniz. 10 sık iğne 26 sırayla başladık. 26 ile devam ettik. 19'da da bitirdik sıramızı. Yani 19 sık iğne ile bitirdik sıralarımızı. Ama dediğim gibi siz elinizle ölçerek ilerlerseniz çok daha rahat kullanabilirsiniz. Bir de kapanış yapayım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Dilerim bu içeriğimi beğenmişsinizdir ve siz de denersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.